Onun
Küresel olarak bir ABD yine önümüzdeki süreçte konuşacağız. İşte Trump var, Biden var, yapmak istedikleri var. İşte Biden daha çok, işte Tevfik Bey dedi ki Biden gelirse, seçilirse daha çok işte o savaşın konuşacağımız, daha çok operasyonların, darbeleri konuşacağımız bir dönem olacak dedi. Onun dışında da yine bu sürece Orta Doğu ilişkin, Asya ilişkin yorumlarınız da yeni dönem için ABD açısından nedir?
Teşekkür ederim. Katılıyorum Tevfik Bey'e. Kesinlikle Biden'ın emperyalist aktivitesi Trump yönetimine nazaran daha fazla olacaktır. Yani bu kaçınılmaz bir gerçektir. Çünkü ismi üzerine küreselciler diyoruz. Yani tabiri caizse Trump'ın temsil etmiş olduğu özellikle şahsında temerküz eden, yani belki her cumhuriyetçi, mesela George W. Bush böyle bir cumhuriyetçi değildi veya Ronald Reagan böyle bir cumhuriyetçi değildi. Onlar da Demokrat Partiler kadar saldırgandı. Belki yarın 2024 yılında Trump'ın yerine başka bir aday gösterirlerse öyle bir cumhuriyetçi aday da çıkar ki belki Demokrat Parti kadar saldırgan olur. Ama biz günümüzü değerlendiriyoruz. Şu anda gördüğümüzü hakem gördüğüne düdüğü çalıyor. Diyor ki Joe Biden emperyalist emelleri vardır. Bakın daha biz burada defalarca programda konuştuk. Ocak ayında New York Times'ı ziyaret ettiğinde diyor ki Erdoğan'ı iktidardan indirmeliyiz. Şimdi siz Trump'tan böyle bir şey duydunuz mu hiç? Tamam, Trump şey bir adam. Tabiri caizse hani devlet başkanıdır, saygımızı bozmayalım ama bazen çok küstahça ifadeleri var. Yani diplomatik nezaketin de üstüne çıkan ama hepimiz biliyoruz ki Trump bunu bir tek başka devlet başkanları yapmıyor, herkese yapıyor. Yani şu anda bunun ardına sığınıp istismar yapan zavallı bazı siyasetçiler var. İşte Erdoğan'a hakaret etti, Erdoğan buna cevap vermedi. Ne yapacak? Savaş mı açacak yani Amerika'ya? İkincisi gitti, efendice mektubunu iade etti. Yani illa ki alıp suratına mı çarpması lazım? Bu nedir? Bu ezikliktir, bu kışkırtıcılıktır yani. Sen niye Trump'a böyle demedin? Biz Amerikan başkanlarının karşısında ne Türk yetkililerini biliyoruz. El pençe divan dururlardı. Şimdi burada Joe Biden'ın temsil etmiş olduğu küreselci saldırgan emperyalist politika, Tevfik Bey kardeşimin söylediği gibi.
Erdoğan'ın dostu yorumu doğru mu?
Doğru. Şöyle ben işte çok sık gittiğim zamanlarda 2013'ün Mayıs ayının 14 ya da 15'inde de Truman Salonu'nda, yani Department State dedikleri onların Dışişleri Bakanlığı binasında bir Truman Salonu vardır. İkinci Dünya Savaşı'nın meşhur Dışişleri Bakanı Amerika'nın. Orada Sayın Joe Biden, Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde onuruna bir yemek verdi.
Ben orada bir daha önceden söyledim, bir sivil toplum kuruluşunu temsilen, MÜSİAD'ı temsilen katılmıştım. Fakat soy isim Albayrak olduğu için herhalde beni <laughs> Sayın Erdoğan'ın dünürü falan zannettiler. Ben bir anda kendimi ikinci protokol masasında buldum. Yani birinci protokol masasında Sayın Erdoğan ve aileleri ki o zaman dönemin işte Dışişleri Bakanı Sayın Davutoğlu, çok ilginç bir anı.
Bu da ilginç bir anıymış gerçekten.
<laughs> Evet gerçekten.
Sorduk ne çıktı şimdi? <laughs>
Hatta Joe Biden, John Kerry, Erdoğan Mayıs 2013'te YouTube'a yazarsa ikinci protokol, bak Mr.
İkinci protokol masasında izlediniz. Her şey gözün.
Albayrak yazıyor. Solunda Büyük Britanya Washington Büyükelçisi. Sağımda da o zamanki Enerji Bakanımız Sayın Taner Yıldız ve ikisinin de eşleri. Hatta hiç unutmuyorum, Britanya Washington Büyükelçisi ismini hatırlamıyorum. Türkçesi de var. Daha önce Ankara'da büyükelçilik yapmış. Bu arada Ankara'da büyükelçilik yapıp da terfi almayan hiçbir devletin,
Richard Moore, ne? Moore mu? Neydi? Moore.
o İngiltere'nin herhalde.
Ha, Moore. Evet, o İngiltere'nin.
Doğru. Bu belki de odur. Hatırlamıyorum. Öyle hafif sarışın.
O çok iyi Türkçe bilmesiyle tanınıyor.
Bana dedi ki <laughs> siz dedi, sizin dedi oğlunuz dedi Sayın Erdoğan'ın kızıyla mı evli dedi. Hayır dedi. Ondan sonra nereden çıkardı? Dedi ki ama Albayrak dedi soy isminiz.
Sizi bildiğin Cumhurbaşkanı dünürü zannettim.
Tabii tabii dünür zannetti. Çünkü bir de ikinci protokol masasına koymuşlar. Normalde benim belki 20. masada falan olmam lazım. Ben de şaşırdım zaten. Orada Joe Biden'dan önce John Kerry ev sahibi olarak önce o konuşma yaptı Dışişleri Bakanı olarak. Sonra Devlet Başkan Yardımcısı olarak Sayın Erdoğan'ın diplomatik muadili Sayın Joe Biden'dır. Yani Obama o zaman başkandı. Türkiye'de icrai temsilattan başbakandı ama statü olarak Joe Biden onuruna yemek verdi. Zaten oraya da o gel tabii parlamenter sistemde bizde.
Cumhurbaşkanı da güldü o dönem.
Ve Joe Biden çok sıcak. Hatta kendisini Sayın Erdoğan'ın evinde ağırladı. Biliyorsunuz Erdoğan'ın bir kolon ameliyatı olmuştu, bağırsak ameliyatı olmuştu. O ameliyat sonrası Joe Biden evine kadar geldi. Yani evine oturdu, ikametgah geldi.
Ama burada şu yok mu şimdi? Kişilerden ziyade Amerika'nın bir planı var. Amerikan devleti istediği kadar dost olsun.
Tabii canım, bunun hiçbir önemi yok. Ya onların dostluğuna güvenilir mi ya?
Toplam evet.
Amerikan dostluğuna güvenilir mi? Bakın normalde hiçbir devletin dostluğuna güvenilmez de bazı liderler vardır, istisnadır. Mesela Sayın Putin'in sözü hakikaten muteber bir devlet başkanıdır. Yani ama şimdi daha önceki bir Rus devlet başkanı, yani Yeltsin'e güvenilir mi? Zannetmiyorum. Veya işte daha önceki yıllarda bir, ama Putin hakikaten en azından daha önceki Rus devlet başkanlarına nazaran çok daha sözünde duran, hani halk arasında da tabiri caizse yani delikanlı bir kişiliği var, dürüst bir kişiliği var.
Politikada ağırlığı olan bir isim.
Sayın Erdoğan da öyle mesela. Sayın Erdoğan da lafını kolay kolay yemeyen, ancak ülkesinin menfaati için yani bir bardak zehir içer gibi geri adım atabilir. Ama ağzından çıkan söz Sayın Erdoğan'ın kanundur. İsmini verdim. Çoğu rahmetli oldu. Birçok daha önceki cumhurbaşkanlarımız, başbakanlarımız gibi sözünü ciklet gibi çiğneyen bir insan değildir. Bunları hariç, istisnaları hariç tutuyorum. Erdoğan, Putin örneklerini hariç tutarsak devletlerin Güvenilirliği diye bir şey yoktur. Menfaatleri vardır. Yani Lord Palmerston gibi Büyük Britanya'nın unutulmaz devlet adamı, yani bu Balta Limanı ekonomik ticaret antlaşmasını bizden imzalayan o zaman Dışişleri Bakanı'ydı. Şimdi daha sonradan Britanya Başbakanlığı yaptı. Onun sözü ne diyor? Büyük Britanya'nın dostları veya düşmanları yoktur. Britanya Krallığı'nın menfaatleri vardır. Bugün dost dediğinizden yarın düşman olur gözükürsünüz.
Evet.
Bugün düşman dediğinizden yarın dost olur.
Türkiye açısından az önce de sormuştum ama biraz daha açarak son birkaç dakikamda kaldı, araya gideceğim. Fırsat dönemi olarak nasıl yorumluyorsun?
Şimdi fırsat dönemi şöyle, Amerika iç karışıklığı olacak kesin. Bir defa öyle ben çok kolaylıkla Trump'ın başkanlığı teslim edeceğini düşünmüyorum. Zaten normalde de isterse 50 puan fark atmış olsa Biden başkanlığı devralabilmesi için 20 Ocağı falan beklemesi lazım. Yani bir ay, 1,5-2 ay geçiyor. 1,5-2 ayda biz muhtemelen Suriye'ye yapacağımız operasyonu tamamlayabiliriz.
Evet.
İki, Amerika'daki bu karışıklık asla sona ermeyecek. Demin o yüzden Sayın Nagihan Alçı'nın yazısına atıfta bulundum. Trumpizm, yani Trump'ın söyledikleri geçici de olsa ki kalıcı olma ihtimali halkta karşılığı var.
Halkta bir karşılığı var.
Çünkü halk, bakın Mehmet Yalçın Hocam da bilir. Amerika'yı tanıyanlar herkes bilir. Diğer katılımcılar bağışlasınlar. Belki onlar bizden çok daha iyi biliyordur. Amerika'da siz bir SGK, yani bizim SGK dediğimiz oradaki sosyal güvenceye dayanarak gidin bir hastaneye, isterseniz ölümcül bir hasta olun. Öyle kolay kolay randevu alamazsınız. Yani sağlık sistemi tabii artı bir de çok,
Salgın sürecinde gördük, toplu mezarlar vardı Amerika'da. Topluca gömüler sokaklardaki yaşayanlar hep.
bırakın normal devlet güvencesini, özel sigortası olanlar bile tek yine çok yüksek paralardan Covid tedavi ediyor. İşte 34 bin dolar şey istiyor.
Evet.
O yüzden Amerikan halkının ciddi sorunları var ve Amerikan halkı yönetimle hiçbir alakası yoktur. Çok mazlum bir halktır. Dünyanın bütün göçmenleri oraya dolmuştur. Yani Amerikalı diye bir ırk yoktur. Amerikan devleti vardır. Amerika'nın 200 önce, 250 yıl önce kullandığı köle olarak Afrika'dan getirdiği, asıp kestiği Kızılderililerin kanları, zencilerin, Afrikalı mazlumların kanları üzerine kurulmuş bir emperyalist medeniyettir. Yani tamam şu anda gücünden dolayı bütün dünya saygı gösteriyor gibi gözüküyor ama elinde olsa dünya mazlumları bir kaşık suda boğacağı bir zihniyettir.
O süreçlerde yaklaşıyor sanki biraz da.
Tabii bu karışıklık mutlaka devam edecek.
Evet.
Velev ki Trump başkanlığı bıraksa dahi Trump'ın söylemiş oldukları halkta makes bulmuştur. Önümüzdeki aylarda çok büyük karışıklıklar bekleniyor. Eyaletler arası savaşlar bekleniyor. Sen az vergi verdin, ben çok vergi verdim diyerek başta Kaliforniya ve Texas, yani kendi adıma, kendi kanaatimi söylüyorum, isim de veriyorum. Bu iki büyük eyalet, en zengin iki eyalet ki Kaliforniya, yani Amerika'nın da haricinde dünyanın en büyük 8. ekonomisidir ve 6. ekonomisidir. Yani sırf Kaliforniya'yı alın, Dünyanın en büyük ilk 6 ekonomisinden bir tanesi, V8 ekonomisinden bir tanesi.
İspanya'daki durum gibi olacak diyorsunuz Amerika'da.
İspanya düzeldi ve Amerika'daki karışıklık Avrupa'yı da vuracak.
O Katalanlarla bak.
Yani Fransa'da söz konusu gelirse şey yaparız. Evet. Ciddi bir rekabet var. Avrupa Birliği de çatırdayacak. Amerika Birleşik Devletleri eyaletler arası kavgaya girecek ve Türkiye burada, ya bu mazlumların ahı Amerikan yönetiminde kalmayacak. Bu üçüncü dünya halklarının kanları ve canları üzerine kurulmuş olan Amerikan emperyalizminin ilahi nihayet kalması zaten mümkün değildir. İbn Haldun der ki devletler aynı insanlar gibidirler.
Evet.
Ve doğarlar, büyürler, yaşayıp ölürler.
Araya gitmem gerekiyor. Kesmek istemiyorum ama.
Amerika'nın sonu yaklaşıyor diyorum ben.
Evet.